<clears throat> Evet arkadaşlar, biz ama bugün saatte bu oyunu oynayacağım. Yani işte sizler birlikte bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben şimdi evet gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Neyse. Araba var burada. Bineceğim. Evet, şimdi ilk önce bir yana bir yana nereye gidiyoruz? Oradan buradan bakıyorum. Sağlam çarpıyorum çarpıyorum. Arkadaşlar araba çarpsaydık. Çok olur. Şuralarda bir yerlerde duraklatayım arabayı. Oo, çarptım. Neyse bir şey olmaz. Oh my god. Oo. Abi şimdi şurada duralım. Tamam. Şimdi arabadan inelim. Adamlar lazım bize böyle ya. Normalde genelde hep böyle yerde oturan adamları falan görüyordum da. Şu an göremiyorum. Abi ben senden daha hızlı gidiyorum bir şey olarak. Biraz hızlı, hızlı. Hızlı gidelim biraz. Evet, şöyle şöyle hızlı hızlı. Ay. <clears throat> Video çekesim yok. Video çekesim yok da canım istediği için. <gasps> Lamborghini. Lamborghini bu. Neyse, Lamborghini'dir belki. Sizden nasıl sesler gelebilir? TikTok sesleri. APK bizi seviyor. Patlar TNT şarkılar onlar bey.
Shut up! God damn it!
Zombi. Allah kahretsin zombi. Zombi. Zombi.
No!
Zombi nerede?
Shut up!
You silly thing.
No!
You need to grow up.
No! Hey! God damn it!
Ölsene lan.
Shut up!
Zombiye benziyor bu.
God damn it!
You silly thing. You silly thing.
Run.
Oha! Oha! Lan ben öldüm. <laughs> Ben öldüm arkadaşlar. Yanlışlıkla biraz kendimi de öldürdüm. <laughs> Neyse.
Bak sus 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 sus, her yere bomba atıyor. Aa, polis. Lan. <laughs> Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor olabilir. Ya bugün hiç enerjim yok ya. Yarın da okul var bu arada. Okul olduğu için biraz enerjim falan oluyor. Neyse arkadaşlar şimdi. Bu ne bakıyorsun lan? Lan dans ediyor. 1 milyon tane, 1 milyon tane, 1 milyon tane arkadaş. Bomba lazım. Bomba paralı. Mıyım mıyım mıyım. Allah kahretsin bomba. Ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum. Çok değişik şeyler oluyor. Ve ölüyoruz. Busted arkadaşlar, busted. Evet, paramızı veriyoruz arkadaşlar. Lan ne oluyor? Dans ediyoruz. Evet şimdi. Abicim bak sen beni saldın böyle dans ederek falan da. Ha, ben yine aynı şeyleri yapacağım, o yüzden gerek yoktu.
You silly thing.
No! Shut up! Wait a minute! No!
You need to grow up.
I'm sorry. No!
Evet arkadaşlar vurun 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 vurun.
No!
You silly thing.
You're funny. You're funny.
Ablam manifest dinliyor. Manifest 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 yapıyoruz kızlarımla, manifest. Ablam manifest dinliyor. Ciddi diyorum. Arkadaşlar ablam manifest dinliyor.
God damn it!
Olabilir mi sizce bu? Gerçekten. Gerçekten olabilir mi bu sizce? Ablam çünkü manifest dinliyor.
You silly thing. You silly thing.
Ablam manifest dinliyor arkadaşlar. Biliyorum ben hayatımız bu kadar. Gerek yok ki sana, ben o kadar varım. Manifest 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 yapıyoruz.
Hey! I'm sorry.
Hadi koş koş koş.
Manifest, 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 manifest yapıyoruz. Manifest, manifest. Araba. Hey, gudu gudu gudu. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle drift. Lan oha. Neler neler yapıyoruz. Of. Tuğba. Arkadaşlar birazdan ben de öleceğim. <gasps> Polis geliyor arkadaşlar. Polis. Polisi öldüreceğim. Polisi öldüreceğim. Evet gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz. Kaçalım. Baba. Aa, ne oluyor? Manifest yapıyoruz kızlarımla. Manifest yapıyoruz. Luna Park var arkadaşlar. <clears throat> Manifest Luna Parkı. Luna Parkı yapacağız. Dur. Evet arkadaşlar. Luna Park'a gireceğim. Luna Park. Çık arkamdan. Çık. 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 Allah kahretsin arkadaşlar öleceğim. Allah'ım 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 Allah yardım etsin bana Allah'ım. İki kişi geliyor saldırıyor bana. Arkadaşlar ben çok havalıyım. <clears throat> Evet arkadaşlar maalesef yine aynı şeyler oluyor. Manifest, manifest, manifest. Evet yine aynı şeyler olacak. Neyse bu kadar yeterlidir. Zaten öylesine video çekiyorum.
Come on.
Dans mı ediyorsun sen? Etmeye devam et.
What are you doing?
Sen ne yapıyorsun? Kime vuruyorsun? Kaç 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 kaç. Nereye kaçacaksın sen?
Yere attım. Neyse arkadaşlar. Bye bye.